Arkadaşlar yepyeni videoma karşınızdayım. Bugün sizlerle evet, yumurtanın ikinci bölümüne geldik. Sizlerle bugün yani yumurta açacağız demek. Ben şöyle gölgeliyim de siz daha iyi alın. İki tane sürpriz yumurtamız var. Hamurla kaplanmış. Acaba içeriden ne çıkacak? Ve dört tane bir şey göstereceğim size. Yani beş tane ben tanıtmadım ama şimdi tanıtma zamanı geldi. Şöyle ilkini açalım. Sürpriz yumurtamızın. Buradaki hamurları alayım. Şu anda burada kalan yumurtaları alıyorum. Yumurta derken yani hamurları. Bayağı bir hamur kaldı. Evet. Kal böyle sarı bir yumurtamız. Vay vay vay. Evet arkadaşlar bize düştü oyuncak. Böyle bir tane güzel yıldız çıktı turuncu renkte. <laughs> Böyle güzel bir tane yıldız. İçinden bir de böyle yine bir tane yüzük gibi bir şey çıktı. Ben bunu kullanırım. Ya her gün sürpriz yumurtalardan aynı şey çıkıyor nedense. Böyle gördüğünüz gibi çok güzel, çok şeker. Cumartesi günü kuzenimle yeni bir video gelecek. Umarım beğeneceksiniz bu videomu da. Yani o videomu da bu videomu da. Bakın çok yumuşak. Dayanamıyorum. Oynamak istiyorum ama sizler için oynamayacağım. Şimdi bazılarının hamuru yoktur. Almak istiyordur ama annesi babası almıyordur. O yüzden canınızı çektirmek istemiyorum. Evet şimdi ikinci sürpriz yumurtamız hamurla kaplanmış.
Böyle kıpkırmızı bir sürpriz yumurtamız. Vay, evet, bize yine aynı yumurtadan ayraç çıktı. Şimdi bir dakikadan geriye sayayım, ben yapacağım. Evet arkadaşlar, yaptım. Böyle burada civciv var. Bunun bir filmi vardı ama hatırlamıyorum adı neydi bu karakterin. Böyle açılabiliyor açı. Bakın. Beyaz renkte. Gerçekten çok şeker. Böyle güzel bir tane şey çıktı. Evet, bunu sürpriz yumurtamızın içine koyalım. <laughs> Biraz zor oluyor tabii sürpriz yumurtayı açmak. Hamur. Hamurumuzu tabii canınızı çektirmek için böyle sıkmıyorum. E, düzelmesi için. Bakın. Yeşil bir tane. Evet, size göstereceğim şeyler bunlar. Bakın. Birincisi yastık. Bunu dün annem dikmişti. Ben bunu taytımdan kestim arkadaşlar. İçine pamuk doldurdum. Yanlarını annem dikti. Ve yumuşacık bir yastık oldu. Siz de annenize böyle şeyler yaptırabilirsiniz. Ama tabii kullanma, ben kullanmadığım yırtık tayt, tayttan kestim. Çok güzel. Böyle burada renkli renkli çiçekler var. Çok şeker. Yumuşacık. Siz de dokunmak ister mideniz bir bilsem. Çok yumuşak. Evet. Şimdi videom bu kadar. Um, oyun Moinsa M N S T V'den arkadaşlarınıza anlatın. Yani anlatın bana. Beni o arkadaşlarınıza, kuzenlerinize, ablalarınıza, abilerinize, annenize, babanıza anlatın. Yani bilmem. Ben dokuz yaşındayım. Adım Burcu. iki bin yedi doğumluyum.
Tam tarihimi unuttum. Neyse şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Yalnız cumartesi günü video çekmek zorundayım. Çünkü bu aralar çok video çekmeye başladım. Her gün video atıyorum öyle şeyler. Cumartesi günü kuzenimle yeni bir video yapacağız. O yüzden şimdi görüşürüz. Bugün günlerden salı, çarşamba, perşembe, cuma, yani üç gün e, video çekmeyeceğim. Ama belki dayanayıp dayanamayıp da çekebilirim. Bilmem. Hadi şimdi görüşürüz arkadaşlar. Bir, bir isteğiniz varsa bana söyleyin. Ben yaparım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.